Yaşamsal öneme sahip. Dolayısıyla bence tam tersine artar. Çünkü sağlıkla ilgili yatırımlar daha fazla artacak. Sağlıkla ilgili yatırımlar artınca sağlıkla ilgili istihdam da çok buna bağlı olarak artacak. Dolayısıyla sağlıkla ilgili bölümlere gelme düşer mi? Boğaçan sormuş. Tam tersi olacak. Bence artar. Sağlığın ne kadar kritik olduğu, önemli olduğu ortaya çıktı. Hani sağlık o zaman şöyle diyebiliriz. Daha çok gelişebilecek, ilerleyebilecek potansiyeli çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Boğaçan'a bu şekilde yanıt vermeye çalışalım. Evet, tabii ki hani bir taraftan bakalım Şehmus, hem sayısal hem eşit ağırlık, bu biraz teknik bir konu. Bildiğim kadarıyla tercih edebiliyorsunuz Şehmus. Hem sayısal hem eşit ağırlık tercih edebilirsiniz. Bildiğim kadarıyla tercih edebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ama %100 emin de değilim. Evet, bir taraftan tabii kampüs olması bir avantaj. Üniversitemizin kampüs olması, yani içerisinde yemekhaneleri kendi içerisinde, kütüphanesi kendi içerisinde, spor yapma alanları, yüzme havuzları kendi içerisinde ve yürüme mesafesinde 2 dakika, 3 dakika mesafede olması da, bu da bir avantaj. Yani bölünmüş, parçalanmış bir şekilde değil, bir kampüs üniversitesi olmasının da ciddi avantajları olduğunu söyleyebilirim. Kampüs içinde hastanemiz, maalesef tıp fakültemiz yok. Ama ileride kurulduğunda o da olur diye umut ediyoruz. Şu an için üniversite içerisinde hastane yok. Fakat öğrencilerimiz uygulamalarını devlet hastanelerinde yoğun bir şekilde uygulamalı derslerini devlet hastanelerinde gördüğünü söyleyebiliriz. Gümüşhane Devlet Hastanesi'nde uygulamalı derslerini aldıklarını söyleyebiliriz. Uygulamalarını burada yapıyorlar. Evet, uygulama çok önemli. Hani sadece sınıfta dersi dinleyerek belki bir farkındalık oluşur ama gerçekten yaparak öğrenirsiniz. O açıdan burada uygulama yapma imkanı var. Bir de mesela büyük şehirde düşündüğünüzde bir yerden bir yere gitmek, yani sabah kalkıyorsunuz, evden okula gitmek 2 saat sürüyor. Okuldan okula gittiğinizde bayağı bir yorulmuş oluyorsunuz, ayakta seyahat ediyorsunuz. Okuldan eve dönmek tekrar 1-2 saat sürebiliyor. O açıdan kısa bir, küçük ve şirin bir şehirde, güvenli bir şehirde çok rahatlıkla okula gidip gelebilirsiniz. Hazırlık var mı?
Hazırlık, acil yardım ve afet yönetiminin İngilizce programı var, %30 İngilizce. Orada hazırlık olduğunu, diğer bölümlerde hazırlık yok. Derya'nın sorduğu soruya bu şekilde cevap verebilirim. Evet. Tabii üniversitemizin kütüphanesi var. Kütüphanemizde hem online kütüphanesi var hem fiziksel olarak kitapların yer aldığı kütüphanemiz var. Oradan da ihtiyaç duyduğunuz bütün bilgilere ulaşma imkanınız var. Evet. Bu dönem tekrar edecek olursam hemşirelik bölümüne öğrenci alıyoruz. İş Sağlığı ve Güvenliği bölümüne Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde öğrenci alıyoruz. Acil Yardım ve Afet Yönetimi bölümüne öğrenci alıyoruz. Sosyal Hizmetler bölümüne öğrenci alıyoruz. Sağlık Yönetimi bölümüne ve beslenme ve diyetetik bölümüne öğrencilerimizi beklediğimizi söyleyebiliriz. Ulaşım açısından da yani yaklaşık Trabzon'da bir havalimanı var. Büyük şehirlerden gelen arkadaşlar işte İstanbul, Ankara veya İzmir'den veya Adana'dan oradan hava yoluyla bir saatte Trabzon'a gelebilirler. Yine bir saatte Trabzon'dan da Gümüşhane'ye kalkan araçlar olduğunu söyleyebiliriz. Her yarım saatte bir bildiğim kadarıyla yoğunluk olduğunda her 15 dakikada da bir araçlar Gümüşhane ve Trabzon arasında sanırım sabah 6'dan gece 12'ye kadar sürekli olarak aktif olduğunu söyleyebiliriz. Ulaşım açısından da avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında şehir sizi böyle çok aşırı yormayacak. Daha rahat derslerinize odaklanabilirsiniz. Yaptığınız işe daha rahat odaklanabilirsiniz. Ulaşım daha kolay olduğu için hatta işte yürüyerek evden okula 10 dakika, 15 dakika yürüyerek evden okula, okuldan eve gidebilirsiniz. Ve üniversitenin kapalı, açık spor tesisleri var. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. Yine danışman hocalarınız olacak bölümleri kazandığınızda. Onlar da size yardımcı olmaya çalışacak. Evet. Hemşirelik bölümünü hem erkekler hem kadınlar okuyabilir. Derya'nın sorusu. Yani öyle sadece kadınlar tercih ediyor diye bir şey söz konusu değil. Hem erkekler hem kadınlar hemşirelik bölümünde okuyabilir.
Özlem diyetisyenlik bölümünü, evet o da geleceğin en popüler alanlarından birisi. Çünkü teknoloji bizi hareketsiz bırakıyor. Hem sağlıklı beslenme çok ön plana çıkıyor. O açıdan Özlem'i tebrik ediyorum. Diyetisyenlik bölümü geleceğin en parlak meslekleri arasında yer aldığını söyleyebiliyoruz. Derya'nın sonu yok. Yani Derya hemşirelik bölümünde hem erkekler de kadınlar da okuyabilir. Orada bir kısıtlama yok. Evet, bitirdikten sonra ne yapmalıyız şekli. Aslında ben şöyle iş arama konusunda size şunu öneririm. Kazandığınız günden itibaren iş aramaya başlayın. Yani küçük küçük iş tecrübeleri edinin. Çünkü yani bir şekilde kendi varlığınızı hissettirmeniz gerekiyor. Yoksa işte 4 yıl boyunca hiç iş arama çalışması yapmayıp bitirdikten sonra belki 6 ay sonra iş bulabilirsiniz. Belki 3 ay, belki 1 yıl ama önceden hazır olursanız sürekli bitirir bitirmez kendinizi hazırlayabilirsiniz. Bu açıdan da hocalarımız size gerekli yönlendirmeyi yapacak. Evet, bitirdikten sonra hani dediğim gibi diyelim ki hemşirelik bölümünden mezun oluyorsanız hemşire olarak çalışabilmek için işte kamuda, özel sektörde çalışabilmek için gerekli iş başvurularında bulunmanız gerekiyor. Veya çeşitli sınavlara girip, KPSS sınavlarına girip puanlar alıp o şekilde atanabilirsiniz. Yine diğer bölümler için de yani şu çok önemli, bunun farkında olmanız. İş aramayı veya kendinize uygun iş ayarlama konusunda birinci sınıftan başlayaraktan girişimlere başlamanızda fayda olduğunu düşünüyorum. Veya en kötü son sınıfa başlarken artık yavaş yavaş iş hayatını nasıl yer alacağınızı, kendi kariyer planlamanızı yapmanız gerekiyor. Üniversitemizde bir kariyer merkezimiz var. O da gittikçe aktif hale geliyor. Bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağız. Bunları söyleyebilirim.
Berrak bir sorusu var. Stajları yaptığımız stajlarınızı çoğunlukla devlet hastanesinde yapıyorsunuz. Gümüşhane Devlet Hastanesi'nde yaptığınızı söyleyebiliriz. Bir de zorunlu yaz stajları oluyor. Yaz stajlarını da kendi memleketinizdeki hastanelerde veya tercih ettiğiniz bir yerde stajlarınızı yapabilirsiniz. Evet, laboratuvarlarımız yeterli ve yeni mi? Şöyle, hani hiç eksiğimiz yok diyemeyiz. Ama eksiklerimizi sürekli güncel gidermeye çalışıyoruz ve güncel tutmaya çalışıyoruz. Ve bütçe imkanları dahilinde laboratuvarlarımızın ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Evet, sınıflar kaç kişilik? Kontenjanlarımıza göre belirleniyor sınıflar. Yani bildiğim kadarıyla hemşireliğin 90 kişilik bir kontenjanı var. Onun dışında işte 60 kişi, 70 kişi şeklinde kontenjanlarımız olduğunu söyleyebiliriz diğer bölümlerde de. Kaç staj var? Yani her bölüme göre değişiyor Çiğdem. Kaç staj var? Yani bazı bölümlerimizde, örneğin hemşirelikte, acil yardım afet bölümünde, beslenme diyetetikte burada biraz daha yoğun olabiliyor. Bu bölüme göre değişiyor. Şöyle, diyelim ki şöyle arama yaparsanız Google'dan, işte Gümüşhane Üniversitesi Hemşirelik Bölümü Bilgi Paketi diye, orada 4 yıllık bütün derslerimizi görme imkanınız var. Gümüşhane Üniversitesi Bilgi Paketi lisans bölümünü seçip istediğiniz bölümün 4 yıl boyunca ne kadar, kaç tane ders var, ne kadar staj yapabiliyorsunuz, kaç saat stajınız var, bunların hepsini görmeniz mümkün. Evet. Okurken çalışmamız mümkün mü? Şöyle olabilir ama hani daha çok tam zamanlı bir işte çalışmanız zor olur. Üniversitemizde yarı zamanlı işler var. Yani günde 2 saat, 3 saatlik işlerde çalışabilirsiniz. Hani ders müfredatınızı, ders programınızı aldıktan sonra ona uygun sizi yeterince yıpratmayacak şekilde, hani derslere sağlıklı bir şekilde gelip katılmanızı sağlayacak şekilde çalışmanız tabii ki mümkün. Hem çalışıp hem okuyan öğrencilerimiz var.
Bu açıdan dediğim gibi ulaşımın kolay olması bunu biraz daha kolaylaştırabiliyor. Tabii yani buradaki kritik nokta çalışmanın sizin derslere katılmanızı ve derslerde öğrenmeniz gerekenleri almanızı engellememesi gerekiyor. Bu hususu iyi ayarlamanız lazım. Mesela bazı arkadaşlarımız işte tam zamanlı çalışıyor. Dolayısıyla okulu bir şekilde aksıyor ve mezuniyeti olumsuz etkileniyor. Yani benim önerim daha çok kısmi çalışma, derslerinizi aksatmayacak şekilde hem çalışıp kendi harçlığınızı çıkartabilirsiniz hem de okulunuza devam edebilirsiniz. Boğaçan'ın bu şekilde sorusuna yanıt vermeye çalışayım. Evet, aslında hani buraya belli bir format, belli bir paket program, 4 yıllık program şeklinde geliyorsunuz ama şunu hiç unutmayın. Yani kendiniz kendi üzerinizde de çalışmanız gerekiyor. O açıdan yani kendinize sürekli bir şeyler katmanız gerekiyor. Okuldaki hocalar size temel bilgileri öğretecek ve rehberlik yapacak. Buradan daha iyiye nasıl gidebilirsiniz? Bence önemli kısmı o. Yani sizin orada okulda verilenlerin ötesine gittiğinizde bir fark yaratabilirsiniz. O sizin bireysel çalışmanız sonucunda bir fark yaratmanız mümkün. Bölümle ilgili çalışarak ileride, tabii ki yani bölümde bu soruda tam ne hissedildiğini, sorulduğunu anlamamış olabilirim Özge'nin sorusu. Yani lisans okuduktan sonra dilerseniz bizim üniversitemizde, dilerseniz diğer üniversitelerde yüksek lisans ve doktora yapabilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Okurken hem çalışıp hem okumak şeklinde eğer soruluyorsa işte onun çalışmanın dozunu iyi ayarlamanız lazım. Şöyle hani diyetisyenler, bildiğim kadarıyla devlet hastanesinde diyetisyenler var. Dolayısıyla orada uygulamalı derslerde bu işin nasıl yapıldığını da bizzat tecrübe ederek görebilirsiniz. Ayrıca beslenme ve diyetetik danışmanlığı hizmetlerimiz var. Orada da eğer bölüm başkanınız, bölümdeki kurullar uygun görürse ve beslenme ve diyetetik konusunda ki faaliyetlerde önce gözlemci olarak katılabilir ve daha sonra da bu işin nasıl yapıldığını bizatihi görebilirsiniz. Evet.
Bu şekilde söyleyebilirim. Evet. Sorularınızı cevap vermeye çalışayım. Tabii hani niye üniversite okuyorsunuz? Çünkü bitirince bir istihdam, iş bulabilmek için en önemlisi o. Dolayısıyla en kritik nokta o. Aslında bir husus daha var. Hani belki bir yerde işe girdikten sonra kendi bilgi ve uzmanlık alanınızda mesela kendiniz bireysel iş yapabilirsiniz, girişimci olabilirsiniz. Mesela diyetisyenlik konusunda bir uzman diyetisyen olarak görev yapabilirsiniz ve böylelikle de kendinizi özel sektörde de görebilirsiniz. Böyle bir imkan da var. Evet, benim mezuniyet alanım yönetim alanında ben yönetim ve çalışma psikolojisi alanında benim mezuniyet alanım. Evet, üniversite okuyacağımız şehir küçük olursa yükselme avantajımız. Yani küçük olmasının avantajı şu olur, şehir sizi yormaz. Daha rahat hissedersiniz. Derslerinize daha iyi odaklanırsınız. Böyle bir avantajı var. Hani kütüphanede, okulda ulaşım daha kolay olur, daha güvenli. Böyle bir avantajı var. Kendi derslerinize daha iyi odaklanabilirsiniz. Evet, yurt dışına gidebilmek, tabii ki yurt dışına gitme imkanlarınız var. Hani uluslararası tecrübe çok önemli. Üniversitemizde Dış İlişkiler Ofisi kanalıyla her yıl çok sayıda öğrencimiz çoğunlukla Avrupa Birliği ülkelerine bir yıl veya bir dönem okumak için gidebiliyorlar. Uluslararası tecrübe çok önemli. Bu açıdan üniversitemizde daha kolay. Hani diyelim ki öğrenci sayısı 50 bin, 70 bin olan üniversitelerde yurt dışına gitmek çok zor, imkansıza yakınken bizim üniversitemizde daha kolay. Yani gitmek isteyen ve bunu kafasına koymuş bir kişi bir yılını bir Avrupa Birliği ülkesinde okuyarak geçirebilir. O açıdan şanslı olduğunuzu söyleyebiliriz. Sosyal açıdan etkinliklerimiz oluyor mu? Şöyle söyleyebiliriz. Mesela spor yarışmaları var her dönem içerisinde. Spor yarışmalarında burada bölümünüzü, fakültenizi, hatta daha yetenekliyseniz üniversitemizi temsil edebilirsiniz.
spor yarışmalarında. Onun dışında tabii biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Sektörden kişileri getirip onlarla özellikle bölümlerimiz bu tür faaliyetleri yapıyor. Sektörden kişileri getirip, yani siz mezun olduğunuzda yapacağınız işleri yapan kişileri getirip onlarla söyleşiler yapıyoruz. Bu tür sosyal etkinliklerimiz var. Yine üniversitemizde çok sayıda konserler, seminerler, bu tür etkinliklerimiz sürekli olarak yapılıyor. Evet. Şöyle, bulunduğunuz şehirde mi okumak, yani yoksa şehir dışında mı devlette okumak? Devlette okumanın bir eğitim masrafınız yok. Yani şöyle söyleyeyim, bir harç ücreti ödemeyeceksiniz. O açıdan devlette okumanın artısı olduğunu söyleyebiliriz. Hani her ikisinin hani büyük bir bulunduğunuz şehirde bir vakıf üniversitesinde de onu da seçebilirsiniz. Hani Gümüşhane'nin ben özelde avantajını söyleyeyim. Küçük ve güvenli bir şehir. Daha kolay ulaşım ve dersinize daha kolay odaklanabilirsiniz. O açıdan hem de bir devlet üniversitesi olması dolayısıyla düşük, ikinci öğretim olursa düşük ücretle veya birinci öğretim ise ücretsiz okuyabilirsiniz. Evet, mezunlarımız nerelerde çalışıyor? Tabii bütün mezunlara ulaşma imkanımız yok, Utku'nun sorusu. Tespit edebildiğimiz fakültemizin web sayfasında mezunlarımız kısmında mezun olan öğrencilerimizin nerede çalıştığına ilişkin bilgileri oradan bulabilirsiniz. Hem kamuda hem özel sektörde çalışan çok sayıda mezunumuz var. Dolayısıyla fakültemizin web sayfasında sbf.gümüşhane.edu.tr adresinde mezunlarımız kısmında hangi tespit edebildiğimiz mezunlarımızın hangi işte çalıştıklarını görebilirsiniz. Evet. Bu şekilde başka sorularınıza bakıyorum. Evet.
Yani üniversiteyi bir taraftan mesleki bilgi, beceri kazanma açısından düşünmeniz daha sağlıklı olur. Bir taraftan da üniversite kültürünü almak açısından üniversitenin size fayda sağlayacağını düşünüyorum. Bu çünkü Türkiye'nin her yerinden gelen öğrenciler var. Ve burada bir sosyalleşme imkanı da sağlayabilirsiniz ve kendinizi geliştirmenin, kendinize yatırım yapmanın, kendinizi yetiştirmenin, sürekli yeni şeyler öğrenmenin, bu havanın oluşturduğu, olduğu bir ortam olarak da düşünebilirsiniz. Tabii size kalıyor biraz da. Diyelim ki seminerler varsa siz takip edeceksiniz, gideceksiniz. Veya işte çeşitli sportif etkinlikler varsa siz bunları kendiniz yerine getireceksiniz. Hani bir taraftan mesleki bilgi, bir taraftan da bir sosyal beceri size kazandırması, bir taraftan da ufkunuzun daha da genişlemesi için üniversite okumanın size fayda getireceğini söyleyebilirim. Hani sadece bitireyim, belli bir işe girip çalışayım, maaş alayım şeklinde değil, bir üniversite okumanın kişinin zihinsel gelişimine, sosyal gelişimine, fiziksel gelişimine büyük katkıları olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki şu da çok önemli. Bitirince daha kolay iş bulabileceğinizi düşündüğünüz bölümleri okumak önemli. Fakat burada da dikkat edeceğiniz kriter şu: bitirdiniz, mezun oldunuz, o işten hoşlanmanız, o işi seviyor olmanız lazım. Yoksa size bir eziyet gibi geleceğini söyleyebilirim. Ve gelişimin, öğrenmenin de herhangi bir sonu, sınırı olmadığını, üniversitede bilginin ne kadar çok fazla olduğunu, her şeyi bilmenin mümkün olmadığını, sürekli öğrenmeniz gerektiğini, böyle bir ortamın içerisinde yer aldığınızda bu sizin ufkunuzu çok da genişletecektir. Evet, son 5 dakikamız kaldı arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa ben size yardımcı olmaya çalışayım.
Benim hani üniversiteyi şöyle düşünmek daha önemli. Size yeni bir dünyayı açacak. Dolayısıyla burada bu yeni dünyanın kapılarını açıp burada sürekli öğrenmenin, gelişmenin, bilgi ve beceri kazanmanın, farkındalığın ne kadar önemli olduğunu anlayacağınız bir yer olarak söyleyebiliriz üniversiteyi. Kampüs üniversitesi olmamızı ben çok önemsiyorum. Çünkü her bir binası ayrı bir kat, şehrin farklı bir yerinde oluyorsa veya işte sadece bir bina varsa burada üniversite havasını çok hissetmeyebilirsiniz. Ama her türlü fakültenin, yüksekokulun, sportif faaliyetlerin aynı alanda yapılacağı bir kampüs ortamı olmanın çok avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ve derslerinize burada kendi gelişiminize daha iyi odaklanabilirsiniz. Şehrin ulaşım imkanları da istediğiniz zaman çok hızlı şekilde hem havayolu ulaşımı hem karayolu ulaşımıyla Türkiye'nin her yerine gidebilirsiniz. Evet. Başka benim vurgulamak istediğim, tekrar söyleyeyim, Sağlık Bilimleri Fakültemizde hemşirelik bölümümüz var, İş Sağlığı ve Güvenliği bölümümüz, Acil Yardım ve Afet Yönetimi bölümümüz, Sosyal Hizmetler, Sağlık Yönetimi bölümümüz, Beslenme ve Diyetetik bölümümüz bu dönem öğrenci alacaktır. Siz değerli öğrencilerimizi bekliyoruz. Evet, varsa son bir soru alabilirim. Yoksa ben hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz umarım istediğiniz bölümlere yerleşirsiniz, istediğiniz mesleği yaparsınız, istediğiniz geliri ve kariyeri elde edersiniz. Hepinize hayatta başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.